Demans hastalarının motor becerilerini kaybetmemeleri için onları böyle biblo gibi, şöyle fatoş gibi köşeye oturtmamamız lazım. Kıyamıyorsunuz biliyorum. Anneniz ya da babanız yeterince çalıştı, yeterince yemek yaptı, yeterince alışverişe gitti diyorsunuz ve her şeyi onların ellerinden alıyorsunuz. Anne sen otur ben yaparım, baba sen otur ben alışverişini yaparım diyorsunuz. Aslında onlara zarar verdiğinizi farkında bile değilsiniz. Motor beceri dediğimiz şey aslında bizim günlük hayatımızda öğrendiğimiz ve asla unutmadığımız şeyler. Nedir? Bisiklete binmek, araba kullanmak, yemek yemek, yürümek gibi eylemler. Ama demans hastasında maalesef bunlar kullanılmayınca unutuluyor. Bir videomda göreceksiniz. Annem fal kapatmayı unutmuş. Ben de şok oldum. Bir süre sonra yürümeyi unutacaklar. Çatal bıçak kullanmayı unutacaklar. Lütfen onları biblo gibi köşeye oturtturmayın. Mevcut şeylerini yapmalarına izin verin. Bırakın yemek yerken döksün. Hiç önemli değil. Yürürken hafifçe eline dokunun ama bırakın kendi yürüsün. Lütfen.